Herkese iyi akşamlar, iyi seyirler. Bugün fırdöndü bağlama ile ilgili kısa bir video çekeceğim. Arkadaşlar, amatörler için bir videodur. Ustaları tenzih ediyorum. Amatör arkadaşların kolaylıkla kendi takımlarında uygulayabileceği basit düğümlerdir. İyi seyirler. Fırdöndümüzün birinci gözünden misineyi geçirip bir daire oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Oluşturduğumuz daireden sonra misinayı diğer istikamette 1, 2, 3, 4 ve 5 geçirip yavaş yavaş çekiyoruz. Düğümümüzü oturtturduğumuzda düğümün son hali bu arkadaşlar. Gayet başarılı bir düğümü oluşturmuş bulunmaktayız. Çekeri kuvvetlidir. Bu düğümün ayrıca buradaki parçayı ben genelde bir 2-3 milim dışarıda bırakıyorum bilerek. Dibinden kesmiyorum ki abandığım zaman veya işte yüklendiğim zaman veya nasıl diyeyim bir güç uyguladığım zaman takıma buradan bu düğüm patlamasın diye. Şimdi yine aynı düğümün bir tık daha sağlam olacak şekilde, yani yüksek gramajda kurşunlarda kullanabileceğiniz bir şekilde atışlarda ben özellikle bunu kullanıyorum. İki defa çemberden geçiriyorsunuz. Aynı ucu sıkıyorsunuz ve aynı düğümü tekrarlıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Burada misinayı ıslatmanızı tavsiye ederim. Çünkü hem yanmamasını sağlıyor hem de misina daha kolay düğüm olarak oturuyor. Ama ben şu anda misinanın hani düğüm gözükmesi için şey yapıyorum. Bunu ıslatmadan çekeceğim.
Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu bir tık daha diğerine göre daha güçlüdür. Daha şeydir. Yine aynı şekilde dibinden kesmeden fırdöndünün fazlalık ucunu alıyoruz. Bu da bu şekilde ikinci düğümümüz. Bir diğer düğümümüzde aynı şekilde fırdöndünün birinci gözünden misinayı geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 tane tur attırdık misinanın kendi ekseninden ve en dipteki gözden misinayı geçirdik. Ve ardından oluşan dairenin içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Ve yavaş yavaş düğümü çekiyoruz. Evet. Diğer düğümde misinanın ucu düğümün sonundan çıkıyordu ve orada kendini boğuyordu. Bunda ise düğümün boğulması kendi içinde kalıyor arkadaşlar. Burada da misinayı çok derinden olmamak şartıyla 1-2 milim ileriden keserek düğümü sonlandırıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. İyi avlar, kolay gelsin.